Selam EgzotikHobi ailesi. Geçtiğimiz yaz ailemize katılan Formica Fusca ve Cinerea yani iki Serviformica türümüz kışı işçi kayıpları yaşasalar da atlattılar. Ve şimdi yeni yumurtalarıyla tekrar üretime başladılar. Her iki türün de bakımını ve özelliklerini yukarıya ve videonun açıklamasına bırakacağız. Fusca'da işçi kaybı daha azken Cinerea türünde ise sadece bir işçi kışı canlı atlatabildi. Günlük iki videosundaki işçili hallerinden kısa birkaç görüntüyü de hemen ekleyelim. Fusca bakım olarak kolay bir tür. Diğer formikalar kadar nazlı değil. Bu nedenledir ki çok daha fazla işçisi kışı atlattı ve bahar ile birlikte yumurta sayısı hemen yükselmeye başladı bile. Bunun formik asit kullanımıyla alakası var mı emin değilim. Ancak kaynaklar her iki türün de formik asit kullandığını yazıyor. Doğası gereği Fusca daha sakin olduğu için buna daha az başvuruyor olabilir. Fuscalar tek kraliçeyken Cinerea'lar multiye yatkındır. Bu sene bulabilirsem bir multi denemesi yapmayı düşünüyorum. Umarım günlük dört videomuz artık test tüplerinden değil formikaryumlardan gelir. Nispeten büyük türler oldukları için de keyifli türlerdir.
Sizlere güzel beslenmiş, iyi beslenmiş bir Tetramorium kraliçesi göstermek istiyorum. Abdomenindeki çizgilerden bunu anlayabilmeniz için. Tetra'nın abdomenine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl beslenmiş ki, nasıl şişmiş. Uzunluğa bakın. <laughs> Müthiş. Çizgiler oluşmuş artık abdomende. Yani nasıl iyi beslendiğini buradan anlayabiliyorsunuz. Yumurtaların da gelişimi bu sayede iyi olacak. Ben şimdi yine hemen bir onlara un kurdu kesip vereceğim. Hatta şimdi onlara ben bir Outworld'e bağlayayım. Küçük bir Outworld'e bağlayayım hemen. Tamamdır. Ee, şuna bağlayalım. Bu aparata bağlayalım ucunu. Tamam, çıkarttık. Ee, anladım. Anladım. Çok iyi anladım. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü onu az önce fark ettim aslında ama e, aklıma gelmedi. Arkadaşlar bu ürünü AliExpress'ten aldığım ürün. Bu test tüpü ise bizim bildiğimiz standart on altı çarpı yüz altmış. Ancak AliExpress'in bana gönderdiği e, o bu ürünle beraber gönderdiği test tüpünü şöyle size e, bir saniye zoom'da mı oldu? Evet, zoom'daymış, çıksın. E, şöyle size göstereyim farkını. Yani bu ölçüsünü çok kestiremedim de bu tüpün. Bakın buradan dipleri beraber başlıyor.
Ancak boyut şurada fark ediyor ve ağız kısımlarından da on altı çarpı yüze denk geliyor iç genişliği. Bir dakika, evet, o tüplerden bir tane bulalım. ona mı denk geliyor görelim. Şu on altı çarpı yüz altmışı bıraktım. Aynen. Aynen. Sadece normalde ağız kısımları aynı. Sadece uzunlukta on altı çarpı yüzden uzun. Muhtemelen on altı çarpı yüz altmıştan kısa olduğuna göre on altı çarpı ne olabilir? yüz bu olsa dört santim. on altı çarpı yüz kırk muhtemelen. Böyle bir ölçüde. Normalde bu ölçüde bizim burada satıcılarda bulamıyoruz ama AliExpress'ten gelen bu oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman Tetramorium kolonisini buna transfer etmem gerekecek ki bunu rahat bir şekilde bu Outworld'e bağlayabileyim ki buradan sonra da rahatlıkla e, ne yapsın? Beslensin e, canlılar. on dört santim olduğunu düşündüğüm tüpe aktardım. Tabi koloninin biraz huzuru bozuldu. Yumurtalar dağıldı falan. E, stres altına girdiler muhtemelen. Ama e, çabucak toparlanacaktır. Şuradaki şu işçiyi görüyor musunuz? Bu yeni nesil işçi. Rengi de daha tam oturmamış. Bu ilk işçilerinden sonra gelecek işçiler artık daha büyük olacaklar. Daha bu şekilde iri olacaklar ve rengi oturduğu zaman da siyahken çok daha güzel görecek. Şöyle kraliçeyi tekrardan size göstereyim. Bakın abdomendeki şu parlamaya bakın. Nasıl iyi beslenmiş. Çok güzel yumurtalar gelecek kraliçeden. Ee, on kurdunu vermeden önce de tekrar söyleyelim. Şu outworld'lerine, ufak outworld'lerine bağlantıyı kuruyorum. Evet, bağlantıyı da sağladım. Arka aparatımızı da koyalım ki dik dursun. Şöyle güzelce. Coverlarını birazdan takarım. Evet. Outworld'lerine bağlamış olduk tüpü. Buradan beslemelerini yaparız ara sıra. Bakın hemen gezinmeler, keşifler başladı. Şu şekilde. Şimdi yeni tüplerini keşfediyorlar. Yeni tüpleri biraz daha dar. Daha güzel oldu aslında onlar için. Ve artık Outworld'leri var. Hatta Outworld'e hemen çıkmış bir de bir tanesi. Şimdi hemen un kurtlarını verelim. Sonrasında da bu stres dolu dakikalarını artık sona erdirelim. Şöyle bıraktım. Bunu artık gelip keşfedeceklerdir. Oradan koloniyi tetikleyecektir. Kapağını da kapatalım. Gevezelerde size göstereyim. Bir deminden beri bunların sesi geliyor size. Çiftleşti bu arkadaşlarımız. Ee, yumurta büyük ihtimalle altı yedi güne ilk yumurtası gelecek dişinin. Dişi zaten yuvalığa girip yatıyor. Yumurtalar geldiği zaman da size buralardan içerikler göstereceğim arkadaşlar. Ağızdan ağza besleme var. Şu an flash açık olduğu için dişi biraz agresif erkeğine karşı. Sarı olan erkek, mavi dişi arkadaşlar. Bu da bizim düdüklü makarnamız Şakir. Şakir, oğluş, fıstık, tatlışko. <laughs> Şakir'im ya. Şakir'im bambaşka. Yerim seni ben. Şakir arkadaşlar diğer kuşlarla eş tutar diye saldık ama evcil kuşların eş tutması biraz zor. Ve biraz da Şakir'i de köreltti, konuşması azaldı. O şaklayan Şakir biraz e, hoşuna gitmedi. O yüzden hemen ayırdım onu. E, tekrar bir daha birleştirmeyi de düşünmüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz, zaman ayırdınız bize. Ee, İnşallah başka içeriklerde yine birlikte olacağız. Kraliçeye gitme diyorlar şu anda. Kraliçe keşfediyor yeni tüpü, yeni alanları. Ee, ama çok kısa süre içerisinde kalabalık bir koloni oldukları için stresi hemen atacaklar zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.